Sultanım, sizinle tanışmak büyük bir şeref.
Zaman sadece akıp gitmez. Aynı zamanda öğretir. Her zaferde cesaret kadar bilgelik de gereklidir.
Liderliğinizi anlamak için buradayım.
Hoş geldin evlat. Şimdi birlikte bir oyun oynayalım. Bir oyun oynayalım. Bir liderin zaferi sadece kılıcının keskinliğiyle değil, zekasının derinliğiyle kazanılır.
Bir hamle bazen bin kelimenin anlatamadığını anlatır. Bir adım ileri, iki düşman geri.
Bir adım ileri atacaksan bin düşünce zihninde olsun. Her zaman bir kazanan olmayabilir. Ama her zaman öğrenilecek bir ders vardır.
Savaş alanında her birimin kendine ait görevi vardır. Süvariler okçuları, mızraklılar süvarileri yok eder. Ama asıl güç...
Asıl güç o birimleri doğru yönlendiren akıldadır. Unutma evlat, bazen kılıcın yapamadığını adalet yapar. İmparatorluğun temelini bunun üstüne kur.
Anladım sultanım. Halkı refah içinde tut ama kılıcını da keskin. Fetihlerim henüz yeni başladı ama sizin gibi olacağım sultan.
Unutma, kuvvet adalete, adalet devlete lazım.
Kuvvet adalete, adalet devlete lazım. Unutma.
Unutma,
Unutma. Fethetmek kanımızda.
fethetmek kanımızda var.
Tarihin en büyük imparatorluklarına liderlik etmeye ve zaferler kazanmaya hazır mısın? Age of Empires Mobile. Kaynakları akıllıca yönet, güçlü ittifaklar kur, şehirleri kuşat ve tarihi yeniden yaz. Farklı birlikler ve komutanlarla stratejini belirle. Her savaşın kaderini sen çiz. Gerçekçi savaş deneyimi ve tarihi komutanlarla efsane artık parmaklarının ucunda. Age of Empires Mobile. Hemen indir. Unutma, fethetmek kanımızda var.